Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Onuachu ile alakalı çok önemli iddialar var. Flash gelişme var. Bir Onuachu heyecanı oldu. Sizlerden de çok fazla mesaj aldık. Şimdi bu son durumu bir değerlendirelim. Bugün Şenol Hoca ile alakalı bir haber vardı. Görevi ne? Şenol Hoca'nın görevi hala tanımlanmadı. Biraz buradan değerlendireceğiz. Trabzonspor takımımızın gündemini konuşacağız. Simon Banza bu hafta cezalı biliyorsunuz. Oradan birazcık değerlendirelim. Hücum bölgesine yeni bir değişikliğe gitmek zorundayız. Savic bu milli takım arasında inşallah iyileşip takıma katılır. Yoksa savunma anlamında yendik, kazandık evet ama pozisyon veriyoruz. Rakip oynuyor abi. Uğurcan Çakır başarılı olmadığı takdirde problem yaşayacağımızın sinyallerini aldık. Bütün bu detayları konuşacağımız dolu dolu bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum. Fatih Hoca'nın özellikle maçtan sonra yapmış olduğu açıklamalardan sonra dedim ki arkadaşlar çok net, çok doğru, dobra, yani gazı vermedi. Dedi ki evet maçı kazandık ama bu bizim için yeterli bir oyun değil. Biz rakibe pozisyonlar verdik. Bugün Uğurcan Çakır'ın sayesinde başta Uğurcan Çakır olmak üzere oyuncularımı tebrik ediyorum dedi. Biraz hoca şansı çok önemlidir. Hoca şansı da burada ön plana çıktı tabii ki de. Ve biz maçı kazandık. Bugün maçtan sonra e, özellikle bu, dün özellikle e, Sinan Engin'i hepiniz tanıyorsunuz. Çok da iyi Trabzonsporlu. Ertuğrul Başkan da yakın bir dostu. Dün Fatih Tekke için adam gibi adam dedi. Gerçekten dört dörtlük bir adam. Maçtan sonra vermiş olduğu röportajda da zaten bunu net bir şekilde ortaya koydu diye de bir açıklama yaptı. Ben de böyle düşünüyorum. Şu an baktığım zaman piyasadaki isimlerin yüzde sekseni doksanı, bakın arkadaşlar, Trabzonspor takımımızı çok sevmiyor olabilirler. Ama Fatih Tekke'nin kişiliği, karakteri çok e, sevdirdiği için kendisini futbol piyasasında da çok haşır neşir değildir belki. Çok içli dışlı değildir. Belki biraz daha kendisini futbolun dışında tutuyor çalışmadığı dönemlerde ama herkesin kafasında ondan yanlış gelmez düşüncesi var. Ve takdir topluyor bundan dolayı da. Yani bazen başarılı olursunuz. Hayatınızda sizin için de geçerli, benim için de geçerli. En yakınlarımız dahi başarımızı bizimle beraber, o mutluluğumuzu bizimle beraber paylaşmazlar. Artık zaten hani çok farklı yerlere doğru gitti hayatlar. Biraz daha bireysellere döndü. Fatih Tekke'nin böyle bir durumu var. Sinan Engin'in benim için de çok değerli, sevdiğimiz bir abimiz. Onun böyle bir şey söylemesi de beni de mutlu etti. Sizinle beraber paylaşayım dedim. Uğurcan Çakır dünyada ya dört ya da beşinci sırada kurtarış bakımından. Türkiye'de de birinci sıradaymış arkadaşlar. doksan sekiz tane kurtarışı var Uğurcan Çakır'ın bir sezonda. Bu bizim Takım savunmasının problemlerini gösteriyor. Şimdi Onuachu detayımız var. Önemli detaylar. Şenol Güneş'i de konuşacağız yine, Şenol hocamızı. Ve takımımızın hücum bölgesiyle kapatacağız. Bakın bu takım savunmasının zafiyetini gösteriyor bize. Uğurcan Çakır'ın öne çıkması, takım savunması. Ben sadece doksan sekiz tane kurtardı. Stoperler kötü deyip işin içinden çıkmam. Buradaki problem takımın savunması. Genel anlamda bütün halde bakmamız lazım. Gol attığında hücum hattı çok iyi diyorsun. Savunmanın orada bir katkısı yok mu? Var. Topu alıyorsun kaleciden, stoperin, stoperin orta sahaya, orta sahanın hücuma aktarmaya çalışıyor. Bu oyun bir bütün halde oynanıyor. Parça parça başlarsın, onları birleştirirsin ve daha sonra çok güzel bir oyun ortaya çıkar. Bizde de inşallah o oyunlar ortaya çıkacak diye ümit ediyorum arkadaşlar. Şenol Hoca ile alakalı bugün bir haber var. Bu haberin içeriği ben sizlere zaten sürekli söylüyorum arkadaşlar. Şenol Hocamızın şu an görevi henüz belli değil. Böyle koordinatörlük yapıyor gibi bir durum var. Bugün onunla alakalı bir haber çıktı. Çünkü onun için bunu gündeme aldım tekrardan. Ben ama sizlere her zaman söylüyorum. Bakın arkadaşlar diyorum, hani daha üç gün önce ben Bahattin Güneş hocamız, kardeşi, o bile bir şey söyleyemedi bana. Hani bilse söylerdi inanın. Evet bir görevi var derim. Söyleme dese de söylemem. O ayrı bir durum. Ben çünkü bazı detaylarımız var bir konuşmamız gereken belki ama onları daha sonraki süreçte konuşacağız. Şu an konuşmamız çok yersiz olacağını düşünüyorum. Burada Şenol Hoca'nın görev dağılımıyla alakalı herhangi bir yöneticiye gidin sorun, size hiçbir şekilde cevap vermez. Akrabanız dahi olsa söylemez. Çünkü bunun adını koymadılar arkadaşlar. Bu net. Ama gene söyleyeyim, burada Şenol Hoca'nın görevi ne? Arkadaşlar Şenol Hoca burada kulüp içerisindeki o problemli, e, sıkıntılı süreçte onu toparlamaya çalışacak. Oradaki bazı taşları yerine koymaya çalışacak. Ve şöyle de bir önemli bir iddia var Şenol Güneş'te. Haziran ayında tekrardan masaya oturulup bunun adı konacak deniliyor. Haziran ayında bak tarih veriliyor. Şenol Güneş'in tabii şu anki durumunda Şenol Hoca'nın e, görevi şu an yok ama Şenol Hoca işte gene takım içerisinde, kulüp içerisinde, takımdan uzak, futbol takımından uzakta bir tarafta işleri yoluna koymaya çalışıyor. Haziran'a kadar buradayım dedi. Haziran ayında Şenol Hoca ile tekrardan masaya oturulup bu görevin resmiyete kavuşturulup bunun adı konacak deniliyor. Belki işler biraz daha iyi giderse, belki biraz daha toparlanırsak burada Şenol Hoca'nın işi de belli olabilir. Çünkü bizde bazı şeyler güncel devam ediyor. Mesela Tolga'ya gidildi. Sportif direktör olacak dendi. Neredeyse aradan üç dört hafta geçti. Hatta Tolga da hani biliyoruz şu an kimseye bir şey söylemek istemiyor bununla alakalı. Kulüpten duyarsınız deyip geçiyor soranlara da. E böyle bir durum var Tolga'da mesela. Hani önümüzdeki sene yeni bir planlama olacak belli ki. Fatih Tekke'nin performansı inşallah iyi olur. Ee, burada da bir güçlü bir kamera arkasında da bir ekip oluşturulur. Sağ içi sağ dışı daha güçlü bir Trabzonspor takımı izleriz. Bu da bizim için artı. Şimdi Onuachu'ya geçelim biraz da arkadaşlar. Hepimizin de merakla beklediği. Simon Banza fena bir iş yapmıyor. Geçen hafta gol, asist, e, pozisyon başlangıcını sağladı biliyorsunuz. Yani istekli bir oyuncu. Özellikle bu e, Hücum bölgesinde attığı gollere baktığımda gerçekten çok et, ekstra goller atıyor. Yani hiç yokken çıkıp birden atıyor. Son maç ayağını çat koydu ön direkte. Oyuncuya topu götürdüğümüz zaman inanın daha fazla gol atabilir, daha fazla etkili olabilir. Ama biz e, Simon Banza'yı çok fazla kullanamadığımız bir sezonda çok fazla gol attı. Braga'da teknik direktörle arasında problem çıktı. Son dakika kadro dışı bırakılırken bize geldi. Oyuncu bizde mutlu. Oyuncu bizde kalır mı? Orasını göreceğiz. Yani ben Banza'yı alma ihtimalimizi çok düşük görüyorum. Nasıl olabilir? Şöyle bir formül olabilir. Simon Banza'yı kiralık olarak geri tekrardan alabiliriz. Simon Banza çünkü kalmak istiyor diye biliyorum. Kulübümüz çünkü Simon Banza'nın kulübüyle bir görüşme gerçekleştirdi. Ön görüşme. Devamı gelmedi. Tabi oradan ciddi bir istek olunca kendimizi geri çektik. Bir oyuncu senin takımında kalmak istemez ise sen o oyuncuyu getiremezsin. Simon Banza için Marsilya haberleri vardı. Simon Banza e, ne olacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şimdi Onuachu'da bugün bir haber var. Kulübünün e, menajerlerine normalde Onuachu'yla üç yıllık bir sözleşme için teklifte bulunmuşlardı. Ama kulübün takımın durumunun olduğu belli olmadığı için menajer şirketine o Southampton'dan bir mail gidiyor. Southampton takımından e, Onuachu'nun menajerlerine şimdilik görüşmelerimizi askıya alıyoruz. Biz e, bir ne olacağımızı bir görmemiz gerekiyor. Eldeki o maliyetli oyunculardan, eldeki o e, problem hani o maaş yükü yüksek olan oyunculardan biraz kurtulmak istiyorlar. Biraz daha küçülmeye gitmek istiyorlar. Burada tabii ben açık ve net söyleyeyim. Burada cep, burada pusuda yatan bir Trabzonspor takımı var. Yani Onuachu'nun sözleşmesini uzattıklarını düşünelim. Uzattılar sözleşmeyi. Dediler ki beş milyon euro. Trabzonspor takımı Onuachu'yu almaz mı? Alır. yedi milyon euro almaz mı? Alır. ona kadar alır arkadaşlar. Şimdi bu, ben bunu düşünüyorum. Böyle bir matematik düşünüyorum. Ya da aldı Göztepe'ye gönderdi Onuachu'yu. Git kardeşim orada oyna dedi. Yani bu haberin içeriği de tabii tartışılır. Ee, ama bu bir heyecanlandırdı. Çünkü menajer şirketinden böyle bir bilgi çıktı. Bu bir piyasa yapma adına oyuncunun e, hani e, isteyenleri olsun. Bakın Onuachu'nun sezon sonu sözleşmesi boşa çıkıyor. Haberi gibi geliyor bana. Biraz da oyuncuyu pazarlama adına böyle bir şey çıktığını düşünüyorum. Afrika Foot'ta bunu haberini yapıyorlar. Menajer şirketinin adını veriyorlar. Menajer şirketinin böyle bir şey bildirdiğini onlara söylüyorlar. Bizzat ve burada Onuachu'nun Trabzonspor takımımıza gelme ihtimali tekrardan gündeme gelir. Tekrardan bu konuşulur. Bugün zaten bugün yerelde, ulusalda her birçok yerde, yurt dışı basınında da bu e, oyuncunun sözleşme durumu tekrardan askıya alındığı, oyuncunun sözleşmesinin uzatılmayacağının söylenmesi de tabii ki de hepimizi heyecanlandırdı. Beni de çok heyecanlandırdı. Onuachu'nun durumunu yakından takip edeceğiz. Bir bilgi alırsak, bir değerli gelişme olursa bunu sizinle beraber emin olun paylaşırım arkadaşlar. Trabzonspor takımımızda bir Onuachu adı gündeme geldi. Ee, şimdi tekrardan e, oyuncunun Bir de şöyle de bir durumumuz var. Ertuğrul Doğan Başkanımızın şöyle de bir açıklaması var. Biz dedi Onuachu'yla temastayız dedi. Bak Onuachu'yla ben hala görüşüyorum dedi. Ve bizi çok seven bir oyuncu. Southampton'da da oynuyor. Şimdi Premier Lig'de mutlaka onu isteyen takımlar olacaktır. Çünkü orada oynuyor. Ve taraftarı çok seviyor. Şimdi bu haberin üzerinden taraftar baskısı olur mu? Taraftarı da Onuachu'yla devam edelim, sözleşmesini uzatalım diyebilir mi? Bunlar da olabilir. Her türlü senaryo olabilir ama ben çok e, kulübünün bana mantıklı gelmiyor. Sözleşme durumunu kesinlikle uzatacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bir şekilde onu uzatırlar. Dediğimiz gibi en kötü ihtimalle Trabzonspor'a iki milyon euroya satsa kâr kârdır abi. Adam bunu düşünür diye düşünüyorum ben de. Sizlerin bu konudaki yorumlarınızı da merak ediyorum. Şimdi bu hafta Banza cezalı. Simon Banza'nın yerinde Sikan oynar diye bekliyorum ben. Yani Draguş'u son hafta oyuna sokmadık. İşte ee, bir santraforda Sikan görünmesi gerekiyor. Niye? Çünkü Sikan'ı biz asıl yeri santrafor olarak biliyoruz. Ben açık ve net söyleyeyim. Şenol Hoca solda oynatıyorum, içeriye koşturuyorum, iyi ortalar kesiyor falan dedi ama ben bugüne kadar Sikan'ın sol öndeki hiçbir performansını beğenmedim. Çalışkan, istekli, arkaya koşuyor, istiyor, arzuluyor, bozuyor rakibini. Bu konudan yana hiç kimsede bir şüphe yoktur diye düşünüyorum. Sikan iyi niyetli bir oyuncu, çalışkan bir oyuncu. Hücum bölgesinde bu kadar ya Umut Bulut gibi bir oyuncu yapısı, yani zorlayan. Umut abi de böyle koşardı, zorlardı. Vururdu, kakardı, bir şey yapardı, önüne düşürürdü. Sikan öyle bir oyuncu. Ben Sikan'ı ileride e, göreceğimiz için biraz heyecanlı de, heyecanlıyım. Heyecanlı değilim desem yalan olur. <laughs> Heyecanlıyım. Ama e, burada hücum bölgesinde ben açık ve net söyleyeyim. Simon Banza gittiğinde seneye biz burada Sikan'la baş başa kalacağız. Arkasında Enis Destan'ın, Fatih Tekke'nin dokunuşu olur mu ona bilmiyorum ama Sikan'la biz baş başa kalacağız. Simon Banza'nın kalma ihtimali olup olmadığını bilmiyorum. Türkiye Kupası'nı almak için Banza'yı sonuna kadar oynatmamız lazım. Bunda hemfikirim ama Sikan'ı yavaş yavaş ileriye ısındırmamız lazım. Şenol Güneş Banza'yı oyundan alıyordu. Sikan'ı e, özellikle biraz yavaş yavaş ileriye koymaya planlıyordu aslında ama Şenol Hoca o e, gücü, o rahatlığı göremedi, yakalayamadı. Çünkü niye? Maç kazanamadı. Maç kazanamadığı için de böyle oldu. Son hafta hocanın şimdi Göztepe maçında Banza'nın olmadığı bir ortamda nasıl bir kadro tercihinde bulunacağı gerçekten merak konusu. Zubkov'u atar mı içeriye? Zubkov, Visca, işte Muhammed Şam, Ban, Simon Banza'nın yerinde Sikan yapar mı? Bu dörtlüyü yapar mı? Ya da bence yapmaz. Ozan Tufan gol attı. Burada hoca Muhammed Şam'ı sağa atıp sola e, Visca'ya atabilir. Bunu da deneyebilir. Geçen maçta bunu denedi. Zubkov gene sonradan sokabilir. Zubkov'un temposu yok. Ama şunu unutmayalım. Ozan Tufan gol attı. Onu unuttuk biraz önce. Unutmayalım. Ozan Tufan bank oynar. Gene hoca kazanan kadroyu çok bozacağını düşünmüyorum. Buraya girse girse işte Sikan'dan dolayı e, işte sıkandan ileriye sıkanı çekip hücum bölgesinde işte Muhammed Şam'ı veya Zubkov'u tercih eder e, diye tahmin ediyorum. Stoper mevkisinde de e, Savic'in iyileşip iyileşmeme durumuna bakacağız. Ben Nwakaeme'nin gene iyileşip oynama ihtimalini düşük görüyorum arkadaşlar. Onuachu haberi heyecanlandırdı hepimizi. Beni de çok heyecanlandırdı. Bunu da videomuz içerisinde sizinle beraber konuşmak istedim ama ben gene söyleyeyim. Ben e, yani mantıken düşünüyorum. Matematik yapıyorum. Adam bunu biliyor. Adam bunu hesaplamıştır diye e, düşünüyorum arkadaşlar. Bunu her türlü hesaplarlar. Her türlü bunu. E, çünkü biz hazırda pusuda bekliyoruz. Niye adamlar bıraksınlar? Şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, bizi de takip etmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.